Oğlum bak yanlış şeylere girdirmeyin beni, yayında zortlamayalım arkadaşlar. Wikipedia falan patlatmasınlar bizi sonra. Ne anlatıyor abi burada? Mary Bale, Sherry Red Star ya da bilinen adıyla Belle Star ölümünden sonra ulusal düzeyde ün kazanmış Amerikalı bir kanun kaçağıydı. Çetesi ve diğer haydutlarla ilişkili kurduğu 1883'te at hırsızlığından hüküm giydi. Hala resmi olarak çözülmemiş bir vaka olarak 1889'da vuruldu ve ölümcül bir yara aldı. Hayatı ulusal polis gazetesi editörü ve yayıncısı Richard Fox tarafından kaleme alındı. Daha sonra televizyon ve filmlerde popüler bir karakter oldu. 2 yıl sonra, bir dakika, savaştan sonra Red ailesi 1866'da gençken aşık olduğu Jim Red ile evlendi. 2 yıl sonra iki çocuk Rosie Lee, lakabı Pearl. Ha. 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 Pearl mevzusunu anladım çıkış yerine. Nerede demiştik onu biz? Yeni karakterin adının Pearl olacağı. Evet şurası. Siz bu sebepten dolayı mı dediniz yeni karakter ismi Pearl diye? Okay. Belle siyah kadifiye giyme alışkanlığına sahipti ve tüylü bir şapka takıyordu. Ayrıca iki tabanca taşır ve kalçalarında taktığı fişek kayışları kullanırdı. Belle suç işlemeye başladı ve cinayetten arandı. Bu ikinci çocukları James Edwin Eddie doğduğu Kaliforniya'ya taşınmasına neden oldu. Daha sonra Texas'a dönen Bell birkaç suç çetesi ile tanıştı. Bell başlarda çiftlikle uğraşırken bu işten huzursuzlanıp kötü bir şöhrete sahip olmaya başladı. Bilmem ne rağmen kocası diğer çete üyeleri tarafından posta arabası soygunu gerekçesiyle tutuklanması için emir çıkardı. Posta arabası. Posta arabası. Posta arabası. Kulüp postası. Ha, o izlediğimiz şeyde kulüp postası diye bir şey vardı da. Kocası Sam diyor değil mi? <laughs> Bel'in kocası Sam mi yoksa? Bel Sam'le evlenip çocuğu mu olacak? Şubat ayında ailesiyle birlikte yerleştiği Paris'te öldürülmüş abi. Enteresan. Abi Bel okey. Var burada da bir şeyler var. Yani şu anda Pearl isminin çok da dayanıksız olmadığını gördüm.